Herkese merhaba. Aşçının kanalı Aşçı Tarifine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi mükemmel bir kivili ve ıspanaklı pasta tarifi vereceğim. Bu pasta inanılmaz güzel bir pasta. Hem görüntüsü hem lezzetiyle yiyenlerin aklını başından alacak mükemmel bir tatlı. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tarifin yapım aşamalarına geçiyorum. Herkese iyi seyirler dilerim. Tarife önce keki yapmakla başlayacağımız için burada gördüğünüz gibi ortalama bir bağ ıspanağım var. Ispanaklarımı yıkadım, temizledim ve ayıkladım. Şimdi bu ıspanaklarımı ocakta güzelce haşlayacağım. Sadece bir kaynar su içerisinde birkaç dakika haşlayacağım ve daha sonra süzeceğim. Evet, ıspanaklarım haşlandı görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra soğuk sudan geçirdim, renklerini kaybetmemesi için. Şimdi ıspanaklarımı kenara alıyorum ve ayrı bir kabımın içerisine dört tane yumurtamı kırıyorum. Üzerine bir silme su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve bunları güzelce kabarana kadar çırpıyorum makineyle. Gördüğünüz gibi güzelce kabardı ve beyazladı yumurta ve şeker karışımım. Şimdi içerisine haşladığım ve süzdürdüğüm ıspanağımı rondodan geçireceğim. Püre haline getireceğim ve ıspanağımı ekleyeceğim. Evet, ıspanağım püre haline geldi. Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz güzel bir rengi var. Şimdi bunu da yumurta ve şeker karışımının içerisine ilave ediyorum. Daha sonra sırasıyla içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve makineyle çekmeye devam ediyorum. Şimdi burada çok güzel bir rengi oldu görmüş olduğunuz gibi. Bu aşamada artık üzerine bir tepeleme su bardağı un ilave ediyorum. Nişasta ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ilave ediyorum. Ve makinemle çekmeye devam ediyorum. Karışımım güzelce homojen bir kıvam haline geldi. Şimdi bunu dikdörtgen bir borcamın içerisine altına yapışmaması için bir yağlı kağıt serdim ve üzerine karışımımı ilave ediyorum. Ve her tarafa eşit olacak şekilde yaydırdıktan sonra kek harcımızı önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında kekimiz pişene kadar fırına gönderiyoruz. Kekimiz pişerken biz de kremamızı hazırlayacağız. Kremamız için sütümüzü ocağa aldık. Üzerine şekerimi ilave ediyorum. Üzerine unu ilave ediyorum. Nişastamı ilave ediyorum. Ve kısık ateşte yavaş yavaş kaynayıp baloncuk baloncuk göz göz olana kadar karıştırmaya devam ediyorum. En son bir paket vanilya ilave ediyorum Ocaktan almadan önce ve hızlıca karıştırıyorum. Şimdi en son tereyağımı ilave ediyorum. İçine biraz karıştırıyorum ve ocaktan alıyorum. Şimdi kremamı daha rahat soğuması için bir tabağa alacağım. Burada biraz soğuyup ılınmasını istiyorum kremanın. Kremam kenarda soğurken bir paket pasta kremasını bir bardak soğuk sütle beraber mikserle biraz çırpıyorum. Biraz kıvam aldıktan sonra üzerine hazırlamış olduğum pasta kremamı ilave ediyorum. Kremamı da ilave ettikten sonra karışımım güzelce karışıp homojen bir kıvam alana kadar makinemle çırpıyorum. Evet, karışım çok güzel homojen bir kıvam aldı. Evet, şimdi biraz kendini çekmesi ve dinlenmesi için dolaba kaldırıyorum. Dolapta biraz dinlenen ve soğuyan kremamın üzerine mavi haşhaşımı ilave ediyorum ve blenderla çekmeye devam ediyorum. Haşhaş kremanın her tarafına eşit bir şekilde dağıldıktan sonra kremamı tekrar dinlenmesi için dolaba kaldırıyorum. Şimdi fırından çıkan ve dinlenen kekimin kenarlarını güzelce tepsiden ayrılması için bıçakla kesiyorum. Daha sonra kekimi ters yüz yaptım arkadaşlar. Ters çevirdim kekimi. Burada alt tabanı daha düz olduğu için alt tabanının üzerine kremamı dökeceğim. Şimdi kremamı kekimin üzerine ilave ediyorum. Kekin rengini görebiliyorsunuz. İnanılmaz güzel bir rengi var burada. Ve şimdi kremamı kekimin her tarafına eşit dağılacak şekilde güzelce yaydırıyorum. Bu işlemden sonra jölemi hazırlayacağım. Şimdi bir paket hazır kivi jölem var ve üç tane kivim var. Kivi jölesini hazırlamak için paketin üzerindeki oranlara göre iki buçuk kaynar su bardağına bir paket kivi jelini ilave ediyorum ve güzelce eriyene kadar karıştırıyorum. Eriyip hafif biraz ılınması için daha sonra bunu kenara alıyorum. Bu arada bu kenarda dinlenirken ben de kivilerimi doğrayacağım. Kivilerimi soyuyorum güzelce ve halka halka doğruyorum. Evet, dolapta dinlenen pastamı çıkarttım. Şimdi üzerine eşit bir şekilde kivilerimi dağıtıyorum. Benim bu dikdörtgen borcamımdan on beş dilim çıkıyor. Her bir dilimin üzerine bir tane kivi gelecek şekilde on beş dilim kivi koydum. Ve üzerine hafif biraz ılıyan kivi jelimi ilave ediyorum. Burada biraz hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Yoksa pastanın soğuğuyla kivi jölesi donuyor ve üzerinde topak topak kalabiliyor. O yüzden hızlı bir şekilde kivi jölesini döküp her tarafına mümkün olduğu kadar eşit bir şekilde dağıtalım.
Daha sonra biraz dinlenmesi için dolaba kaldırıyorum. Ve evet, kivili ıspanaklı pastamız hazır. Şimdi dilimleyerek servise geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hem görüntüsüyle hem de inanın lezzetiyle çok çok güzel ve mükemmel bir pasta oluyor. Güzel ve yoğun kivi aromasıyla, altındaki yumuşacık kekiyle mükemmel ve inanılmaz bir pasta tarifi. Misafirlerinize ve sevdiklerinize hazırlayabileceğiniz, görüntüsüyle yiyenlerin aklını başından alabileceğiniz mükemmel bir pasta tarifi. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.